Merhabalar sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar, Ay Burcu Başak olan sevgili dostlar. Doğuşhane kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben astrolog Zübeyde Yetkin. Sevgili Başaklar, umarım çok iyisinizdir. Her şey o güzel gönlünüze göre olsun sevgili dostlar. Evet, bugünkü açılımımızda aklınızdaki kişinin bilinçaltına doğru mistik bir yolculuğa çıkacağız sevgili dostlar. Onun bile farkında olmadan sakladığı, belki de kendine bile itiraf edemediği sizinle ilgili o düşüncelerine bakacağız ve planını soracağız sevgili dostlar sizinle ilgili. Evet, sizler de hazırsanız o güzel enerjilerinizi gönderin, odaklanın sevgili aslanlar. Hep beraber açılımımıza başlayalım efendim. Aklınızdaki kişinin mevcut e, şu andaki enerjileriyle başlayacağız. Nelerle uğraşıyor buna bir bakalım. Ondan sonra da sorumuzu tarot destemize soralım. Abonelerime, abone olacak olan, etkileşim bırakacak olan tüm dostlara niyetle zamansız zamanı diyorum sevgili Başaklar. Hadi bakalım Bismillah diyelim ve ilk kartımız gelsin. Telefon kartıyla geldi. Güzel. Kişiye telefon kartıyla geldi efendim. Yılan kartı var burada. Maske dedi. Şu kart gelmek istedi. Kutlama var sevgili Başaklar. Şöyle yapalım. Kartlarımı görün güzelce. Evet, bu arada benden bireysel danışmanlık almak isterseniz doğum haritası olur, yükselen burcunuzu öğrenmek istiyorsanız, ilişki analiz haritası, bir yıllık öngörü, tarot açılımı için beş yüz elli bir sekiz yüz yetmiş üç yirmi yetmiş üç nolu telefondan WhatsApp yoluyla bana ulaşabilirsiniz sevgili Başaklar. Efendim mühür kartı dedi, bavul kartı var ve tilki kartıyla geldi aklınızdaki kişi. Evet sevgili Başaklar, kişi telefon kartıyla geldi. Yani bir haberleşme, iletişime geçme isteği var kişide. Ee, belki de haber beklediği durumlar varsa haber bekliyor. Bu e, haberlerin gelme olasılığı var kişide. Ee, öte yandan e, bir kişiyle iletişimi yoksa o kişiyle de iletişim kurma, iletişime geçme arzusunun olduğunu söyler bize burada sevgili Başaklar. Yine burada yılan kartıyla kişinin Burada e, kişi biraz bencil tutumlar içerisinde olabilir sevgili dostlar. Ya da hayatında bencil, e, kin ve nefret güden insanlara maruz kaldığını, e, belki de bu kişilerin gerçek yüzünü gördüğünü söylüyor. Çünkü maske kartı var yanında sevgili dostlar. Yani burada bir gerçeklik söz konusu. E, maskelerin düştüğünü söyler bize burada bu kart sevgili dostlar. E, etrafındaki insanların maskesi düşmüş olabilir. E, herkesin gerçek yüzüyle şu anda karşılaşmış olabilir. Yani kişi bir yüzleşme yaşıyor sevgili dostlar. Öte yandan kişi sevinçli haberler beklediğini söylüyor burada. Bir kutlamaya ihtiyacı olduğunu söylüyor. Ya da bir e, birisiyle ya da işte sevdiği arkadaşlarıyla da e, keyif almaya çalışıyor. Keyifli vakitler geçirmeye de çalışıyor olabilir öte yandan. Yine burada güneş kartımız var sevgili Başaklar. Efendim bize burada güneş kartıyla burada bir e, iyileşme dönemine girmek istediğini, e, karanlık artık e, durumların aydınlığa çıkmasını, e, belki de gerçekten aydınlığa çıktı, karanlık gizli durumlar, arkasından iç çevrilen durumlar, bastırdığı duygular belki de açığa çıktı şu anda. Bundan bahsediyor olabilir sevgili dostlar. Ama kişinin kalbinde bakın mühürlediği birisi var. Bundan bahsediyor. Görüyor musunuz sevgili Başaklar? Bu kişinin kalbinde yer eden birisi var. O kişiyi kalbinden çıkartamıyor. Mühürlenmiş efendim burada kişi. Ve e, isteği, arzusu bu kişinin yanına gitmek. Bavulunu toplayıp, gördüğünüz gibi sembolde de bavul resmi var. E, kişinin yanına gitme arzusu çok var. Evet, o mühürlediğim kişiye her şeysini alıp gitme arzusu çok fazla ve bulunduğu ortamdan da memnun değil. Bulunduğu ortamı da bırakıp gitme isteği var kişide. Kişi kurnazlık çalıştırıyor, zekasını kullanıyor şu anda yaşadığı durumlarla alakalı. Belki de o da maske takıyor olabilir. Gerçek duygularını, düşüncelerini göstermiyor olabilir dediği kartlar bize sevgili Başaklar. Evet, mevcut enerjileri de kişinin bu şekilde geldi. Şimdi tam da şu anda an itibariyle sizinle ilgili düşüncelerine bakalım. Neler düşünüyor ve planını soralım sevgili Başaklar. Evet efendim, tam da şu anda an itibariyle bu kişinin sizinle ilgili düşüncelerine bir bakalım. Neler düşünüyor? İlk önce bu sorumuzu soralım. Ondan sonra da planına bakalım sevgili Başaklar. Bismillah dedik ve değnek dörtlüsüyle geldi. Güzel.
Kılıç dokuzlusu. Şu kart gelmek istedi. Yıldız. Hmm. Ve ölüm kartı var. Peki tam da şu anda an itibariyle sizinle ilgili planını soralım. Planı nedir bu kişinin efendim? Değnek onlusu, değnek kraliçesi, kılınç altılısı ve kılınç kralı kraliçesiyle geldi. Çok pardon. Evet, kılıç altılımız var. Kılıç kraliçesiyle geldi aynı zamanda. Şimdi der ki, sizi düşünüyor mu dediğimizde evet, değnek dörtlüsüyle geldi hem de kişi. Gerçekten düşünüyor ve e, ciddi olmasını istediği e, bir durum var. Sizinle ilgili e, belki bu ilişkiyle ilgili netleştirmek istediği, ciddi düşündüğü mevzu var ve bu mevzu kılıç dokuzlusuyla bir vicdan azabı var sevgili Başaklar sizinle ilgili bu kişide. Vicdan azabı çekiyor. Ee, size yaşattığı bir durumla alakalı ya da söylediği bir sözle ilgili. Gerçekten bu kişinin bir vicdan azabı var sizinle alakalı. Uyuyamıyor geceleri. Uykusunu kaçırıyor bu düşünce bu kişinin. Ve kişi şunu düşünüyor sizinle ilgili. Yani bu vicdan azabından kurtulmak istiyor. Buraları düzeltmek istiyor yıldız kartıyla. Bir iyileştirmek isteği var. Bir düzeltme, bir telafi etme isteği, arzusu var. Hani keşke düzeltsem. Şöyle olsa da bunu yapsam da işte düzelse, beni affetse, telafi olsa, bir iyileşse şuralar diyerek düşünüyor sevgili Başaklar. Geçmişte yaptığı şeyleri gerçekten bitirmek istiyor burada. Bir netlik, belki de ciddi bir adımla size gelme arzusu var. Bunu düşünüyor. Düşüncelerinde bunlar var sevgili Başaklar. Sizinle ilgili efendim şu anda. Kişinin planına baktığımızda bakın e, bu kişinin mevcut enerjilerinde kalbinde mühürlü olan birisinden bahsetmişti ve bavulunu toplayıp gerçekten bu kişinin yanına gitmek istediğini söylemişti. Şimdi e, kılınç altılısıyla da bize bunu söylüyor. Her şeyi bırakıp planı sizin yanınıza gelmek bu kişinin. Sevgili Başaklar. Bu var efendim kişide. Kılıç altılısıyla bize bunu söylüyor şu anda kişi.
Bakın sembolde de gördüğünüz gibi arkasını dönmüş her şeye, atlamış kayına, sandalına, önüne doğru buraya gelmek isteyen, gitmek isteyen bir kişi var. Evet, planı bu. Her şeyi bırakıp size doğru gelme isteği var bu kişide. Zaten düşüncelerinde de bir telafi etme arzusu var, arzusuyla geldi kişi. Fakat şimdi arada bir kadın var sevgili dostlar. Sizinle e, bu kişinin arasında özellikle de kimileriniz için kan bağı olan bir kadın. Bu anne olabilir, kardeş olabilir, evlat olabilir kimileriniz için. Lütfen herkes durumuna göre alsın burayı efendim. Ve diyor ki çok fazla e, yorgunum ve sorumluluklarım var. Sorumluluklardan da bahsediyor kişi. Ama işte buraları artık bitirmek istiyor. Yani e, bu kadın yüzünden gelememiş, bu sorumluluklar yüzünden gelememiş, sizin sorumluluğunuzu alamamış. Ama artık alma arzusu var kişide. Fakat kişide cesaret yok şu anda. Neden biliyor musunuz? Çünkü bu kişi sizin çok net olduğunuzu söylüyor. Yani bu kişiye karşı kararlı bir tavır, duruş sergilemiş olabilirsiniz sevgili Başaklar. Ya da e, net bir şekilde isteklerinizi, arzularınızı belirtmiş olabilirsiniz. Yani ben seni istemiyorum. Ya da bana geleceksen şöyle şöyle gel şeklinde. Ya da kimileriniz için gerçekten e, kişi sizin onu tamamıyla bitirdiğinizi söylüyor burada. O yüzden bu plan var kişide ama burada siz çok sertsiniz. Siz çok kararlısınız. Yani bu kişinin size gelmesiyle ilgili belki de şu duruşunuzu biraz yumuşatmak. Yani şu anda o cesarette değil sevgili dostlar. İstek var, plan var, arzu var ama harekete geçemiyor. Sizin duruşunuzla alakalı daha çok dedi kartlar bize efendim. Evet, açılım bu şekildeydi sevgili Başaklar. Şimdi bu açılımın üstüne aşk kartlarımdan mesaj almak istiyorum. Ee, bakalım bu açılımın üstüne ne söyleyecek bize? Hem de aklınızdaki kişiyle alakalı hangi mesajı verecek efendim sizler için? Aşk kartlarımız.
Bismillah diyorum ve ilk kartımı alalım. Alma verme dengesi. Şimdi aşk almak kadar vermektir ve çoğu zaman vermek de aynı derecede, hatta daha fazla mutlu edebilir. Dengeyi bulduğunuzda aşk sizi ödüllendirir diyor. Yani burada bir dengesizlik var ee, sevgili dostlar. Bu alma verme dengesini bir düşünün. Sizin de yapmanız gerekenler varsa, gerçekten bu kişiye hayatınızı istiyorsanız ona göre siz de hareket edin diyor burada. Çünkü o zaman aşk sizi ödüllendirecek dedi sevgili Başaklar. Bir kart daha alalım efendim sizlere. Bu ilişkide potansiyel var diyor. Bakın olasılıklarla geldiniz. Bu ilişkide potansiyel var ancak hafife alınmayacak riskler de barındırıyor diyor. Buna, e, buna değip değmeyeceğine karar verirken başkalarına danışmaktan da çekinmeyin. Yani burada riskli bir potansiyel var sevgili dostlar bu ilişkide kimileriniz için. Yani gerçekten <laughs> o e, risk riske değecek mi? Değmeyecek mi? Bu konuyla alakalı çok güvendiğiniz e, dostunuz, arkadaşınız, belki annenizden destek alabilirsiniz ya da alamıyor musunuz? E, böyle e, benim gibi astroloji, e, astrolog ya da tarot açılımı yapan bir rehberden rehberlikte alabilirsiniz. Enerjiniz kimle uyumlaşıyorsa, uyumlanıyorsa sevgili Başaklar. Çünkü burası önemli dedi sizler için. Evet efendim, açılım da bu şekilde geldi sevgili Başaklar. Uyumlanmak isterseniz efendim abone olmanız, etkileşim bırakmanız yeterli olacak. Kolektife şifa olsun. Yolunuz sevgiyle, kalbiniz huzurla dolsun efendim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın sevgili Başaklar.